Herkese merhaba. Hepimizin bildiği gibi teknolojinin yoğun kullanımı kaygı düzeyimizi artırmakta ve uyku problemlerine sebep olmaktadır. Korona günlerinde bu süreçte evde kaldığımız zamanlarda teknolojiyle daha fazla etkileşim halinde olduğumuz bir gerçek. Ancak bu durum otizm özellikleri gösteren bazı çocuklarda gerilemeye ve kötüleşmeye yol açabiliyor. Benzer şekilde çocuk ve ergenlerde yoğun teknoloji kullanımı bağımlılık riskini artırır. Ee, ve teknoloji bağımlılığı geliştikten sonra tedavisi çok zor bir süreç ve durumu haline geliyor. Bu nedenle e, teknoloji kullanımına bazı kısıtlılıklar getirmek önemlidir. Bu kısıtlılıklara karar verirken çocuklarımızla birlikte ortak kararlar almak, onların bu kararlara uyması için önemli bir faktör olacaktır. Belirlediğimiz bu kuralları uygularken bir iki dakikalık zaman ihlallerini görmezden gelebiliriz. Ancak bundan daha uzun zaman ihlalleri kesinlikle kabul edilmemelidir. Çünkü bu durum çocukların beş dakika daha fazla isteyip aynı zamanda kontrollerini kaybetmelerine sebep olur. Bu kısıtlamalar öfke nöbetlerine de sebep olabilir. Ancak bu öfke nöbetleri sürecinde de kısıtlamalardan kesinlikle vazgeçilmemesi ve geri adım atılmaması gerekmektedir. Anne ve babaların bu süreçte teknolojinin nasıl daha iyi kullanılması gerektiğine dair çocuklara rol model olması önemlidir. Çocuklara, çocuklarla birlikte onların ilgi alanlarına dair siteler gezmek, teknolojide başka neler yapılabileceğini göstermek çocukların gelişimi için oldukça önemlidir. Bu konuda teknoloji kullanırken, bilgisayar ve tablet kullanırken dikkat edilmesi gereken bazı hususlar daha vardır. Örneğin çocukların bilgisayar ya da tableti çok karanlık ortamda kullanması, ekranların çok parlak ya da renklerin çok canlı olması ve sesin maksimum düzeyde olması çocukların dikkatini daha fazla oraya odaklaması, dışarıyı gözden görmezden gelmesi ve bağımlılık geliştirme riskini artırır. Bu nedenle bilgisayar ya da tabletin daha açık alanlarda, salonda ya da oturma odasında kullanılması ve çevredeki bazı olayların onların dikkatini dağıtması önemli bir e, dikkat edilmesi gereken faktördür. Unutmayın, teknoloji bağımlılığı ne kadar kaygıyı artırıyorsa egzersiz yapmak da kaygıyı o kadar azaltır. Bu nedenle buradan teknolojiden arta kalan zamanda çocuklarımızı egzersize yönlendirmek, onların kaygılarını azaltmak ve sağlıkları için çok önemlidir. Lütfen bunlara dikkat edin. Kendinize iyi bakın.